Gördüm. Hatta günümüzde bu Bikini Adaları tamamen herkese kapalı bölge olmaktan çıkarılacağına dair bir haber bile okumuştum. Yani atomik denemelerin etkilerinin artık azaldığı, neredeyse bittiği ve yakın bir tarihte bu adanın insanlara açılacağına dair bir haber okumuştum. Orada bir sürü atom denemesi yapılmış ve hatta bir dakika onu da açayım hemen. Evet, buradaydı sanıyorum. <laughs> Nükleer bomba testi yapılan ada yazdığımızda, evet, şunu paylaşayım hemen. Geldi mi ekran?
Geldi.
Evet. <clears throat> Bu özellikle ABD'nin Marshall Adaları'ndaki Bikini Atolü'nde yüksek verimli termonükleer bombaları test etmeye başlamasıyla gerçekleşti diyor. 1954'teki 15 milyon ton TNT. Bakın, Hiroşima'ya atılan 13 milyondu. 13 bin miydi? Yanlış mı hatırlıyorum? Bakayım hemen. 13 bindi arkadaşlar. Hemen onu da gösterelim. Şurada 13 bin TNT gücündeki Hiroşima'ya atılan arkadaşlar. 13 bin. Şimdi baktığımızda 15 milyon ton TNT'ye eşit.
15 milyon biraz abartı sanki.
Kötü şöhretli Bravo atışı. Atışın ismi Bravo ve biri 13 bin, diğeri <clears throat> 15 milyon ton.
He.
15 milyon ton. Bunu nasıl tarif edebilirsin Yusuf?
Şimdi bu 15 milyon tona eşit diyor. Yani sanki 15 milyon tonu denemişler de bir netice almışlar. Şu kadar bir patlama. 15 milyon ton. Şimdi başka bir küçük hidrojen bombasını patlatmışlar. Aa, 15 milyon ton kadar patlıyormuş. Çıkarımı var işin içinde.
Ya uzay sonsuz ya.
Vay vay vay.
Gittiler gittiler bulamadılar sonunu. Sonsuz dediler işte. Bu da onun gibi.
Evet.
İnanılmaz. Evet.